Yangını anlamak, farklı türleri ve sebepleri. Ateş, doğanın güçlü bir gücüdür, saygı ve anlayış gerektirir. Farklı malzemeler farklı şekilde yanar, bu da çeşitli yangın sınıflandırmalarına yol açar. A sınıfı, odun ve kağıt gibi sıradan yanıcılar. B sınıfı, benzin ve yağ gibi yanıcı sıvılar. C sınıfı, elektrik yangınları. D sınıfı, yanıcı metaller ve E sınıfı, yemeklik yağ ve gres yangınları. A sınıfı yangınlar, yanan malzemenin su veya A sınıfı yangın söndürücü ile soğutulmasıyla söndürülür. B sınıfı yangınlar, oksijen kaynağını kesmek için köpük veya B sınıfı yangın söndürücü gibi boğucu maddeler gerektirir. Elektrikli ekipmanları içeren C sınıfı yangınlar, CO2 söndürücüler gibi iletken olmayan maddelerle en iyi şekilde ele alınır. Dikkatsizlik ve ihmal genellikle yangınlara katkıda bulunur. Yemek pişirirken başında durmamak, elektrik prizlerini aşırı yüklemek ve yanıcı maddeleri uygunsuz şekilde depolamak feci sonuçlara yol açabilir. Bu yaygın nedenleri anlamak, önleme için çok önemlidir. Yıldırım düşmesi ve volkanik patlamalar gibi doğal olaylar da orman yangınlarını tetikleyebilir ve bu da çevresel farkındalık ve hazırlıklılığın önemini vurgular. Farklı yangın türlerini ve nedenlerini anlayarak riskleri azaltmak ve güvenliği sağlamak için proaktif adımlar atabiliriz. Yangınları önleme, daha güvenli bir ortam için güvenlik önlemleri. Yangına dayanıklı bir ortam oluşturmak, yapısal, örgütsel ve ekipmanla ilgili önlemleri kapsayan çok yönlü bir yaklaşım gerektirir. Binalar, uygun yangına dayanıklı malzemeler, kaçış yolları ve yangın alarm sistemleri ile yangın güvenliği yönetmeliklerine uymalıdır. Düzenli yangın tatbikatları ve eğitim programları, bireyleri acil durumlarda etkili bir şekilde müdahale etmek için bilgi ve becerilerle donatarak örgütsel hazırlık için gereklidir. Duman dedektörleri, yangın söndürücüler ve yağmurlama sistemleri gibi yangın güvenliği ekipmanları erken tespit ve yangın söndürmede kritik bir rol oynar. Bu cihazların düzenli olarak kontrol edilmesi ve bakımı en çok ihtiyaç duyulduğunda işlevselliklerini sağlamak için çok önemlidir. Yangın söndürme yöntemleri, hızlı ve etkili bir şekilde hareket etme. Yangın söndürme prensiplerini anlamak, güvenli ve etkili müdahale için çok önemlidir. Isı, yakıt ve oksijenden oluşan yangın üçgeni, yangın söndürme yöntemlerini anlamak için bir çerçeve sağlar. Genellikle su veya A sınıfı yangın söndürücü kullanılarak elde edilen soğutma, yanan malzemenin sıcaklığını tutuşma noktasının altına düşürür. Tipik olarak B sınıfı yangınlar için kullanılan boğma, köpük veya yangın battaniyesi gibi maddeler kullanarak oksijen kaynağını kesmeyi içerir.
Mümkünse yakıt kaynağını ortadan kaldırmak, yangını söndürmenin bir başka etkili yoludur. Bu, gaz kaynağını kapatmayı veya yanıcı malzemeleri alevlerden uzaklaştırmayı içerebilir. Türkiye'de yangın istatistikleri ve önemli olaylar. Türkiye, yangın güvenliği farkındalığının ve hazırlıklılığının önemini vurgulayan bir dizi yangın olayı yaşamıştır. Son istatistiklere göre her yıl binlerce yangın olayı meydana geliyor ve bu da önemli maddi hasara ve ne yazık ki can kaybına neden oluyor. Türkiye'nin güney kıyılarını kasıp kavuran 2021 orman yangınları gibi önemli yangın olayları, yangının yıkıcı gücünün sert hatırlatıcıları olarak hizmet ediyor. Bu olaylar, erken uyarı sistemleri, topluluk eğitimi ve etkili yangın söndürme kaynakları dahil olmak üzere güçlü yangın önleme stratejilerine olan ihtiyacın altını çiziyor. Geçmiş olaylardan ders alarak ve kapsamlı yangın güvenliği önlemleri uygulayarak herkes için daha güvenli bir gelecek yaratmaya çalışabiliriz.